Burada aslında bir doğal süreç, bir de sentetik bir süreç var. Yani doğal süreç şudur. Bütün partilerin, bütün siyasi aktörlerin 2019'a giderken kendi Türkiye vizyonlarıyla, gelecek vizyonlarıyla ilgili olarak açık ve net bir şekilde gündem yaparak, pozitif bir gündemle seçime hazırlanmaları ve yol almaları.
O mutlaka olacaktır ama öncelik onda olmayacaktır herhalde.
Şimdi bir yerden sonra olsa da aslında kabul ama bunu geçmiş seçimlerde de gördük ki yani bu hani 2015'e kadar farklı bir şekilde, 2015'ten sonra farklı bir şekilde gördük. Böyle olmadı. Yani 2015'e kadar niye farklı da 2015'ten sonra niye farklı onu da söyleyeyim muhalefet açısından. 2015'e kadar yine negatif bir gündem vardı. Fakat bu negatif gündem olmasına rağmen hani bir şekilde PKK'nın uzantısı mahiyetindeki siyasi partiler müstesna, muhalefet ne olursa olsun hani teröre yani işte iktidarı yıprattığı sürece makbuldür gözüyle bakmadı. Ama 2015'ten sonra ne yazık ki Türkiye'nin terörle mücadelesini bile istismar etmeye ve iktidara karşı bir silah olarak yeri geldiğinde terörü bile kullanmaya yeltendi.
Ama işte şimdi de vaatte bulunuyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Bu maalesef bu böyle bir süreç oldu. Bu da işte o negatif gündem, o sentetik süreçle ilgili. Şimdi baktığımız zaman 2019'a doğru giderken şu anda yine tek bir sermaye var muhalefetin elinde. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun elinde, HDP'nin elinde tek bir tane sermaye var. Erdoğan düşmanlığı. Şimdi Erdoğan düşmanlığıyla bir sermayeniz varsa bu sefer bu düşmanlığın size bir pozitif çıktı oluşturması için mücadele edersiniz. İşte anlatırsınız, dersiniz ki burada bir diktat var, bir de bunun karşıtları var, bunlar da biziz. İki, gidersiniz sürekli Batı başkentlerini gezersiniz ve aman bize destek verin de sizin de sevmediğinizi bildiğimiz işte şu kişiyi biz beraber indirelim. İşte dikkat edin, önümüzdeki dönemde de bu sıklıkla olacak. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Batı başkentlerini gezecek ve destek isteyecek. Bu desteğin altında somut olarak tek bir şey buluyoruz. Erdoğan'ı indirmek. Ya bu da baktığınızda gerçekten Türkiye'nin ne kadar hayrına hizmet eden bir şey. Zaten ortada.
Ama burada Burhan'ın söylediğinde de bir haklılık payı var. Yani bir yandan da şunu da göstermek istiyor. Seni de teyiden söylüyorum. İlla destek alması gerekmiyor. Buradaki sembolizm şu. Yani biz Batı'dan yanayız ve Batı'yla iyi ilişkiler içinde olan biziz. Dertlerimizin Türkiye içinde sahip olduğumuz, maruz kaldığımız dertlerin bir bölümü bu iktidarın Amerika ile ve Batı'yla arayı iyi tutamamış olması, kavgalı hale gelmiş olması. Biz geldiğimizde bunu düzelteceğiz.
Bu bir tarafı. Öbür tarafı da ben İşte 2019'a giderken ne tür hazırlıklarla gidilmenin istişaresi aslında. Hani bunu daha öteye götür, talimat diyelim. Yani bu oldukça hani Türkiye siyasetinden beslenmemenin getirdiği ve sorunlu bir durum. Yani ben burada çünkü şöyle bir şeyle de karşı karşıya kaldığımız kanaatindeyim.
Ben yani
Cumhuriyet Halk Partisi somut olarak topluma bir lider sunamadığı için ve bu liderin savunduğu bir açık ve net bir siyaset sunamadığı için bu tür yollarla 2019'da bir adım atmak istiyor. Yani neyi yıkacağını söylüyor ama neyi yapacağını bir türlü söyleyemiyor. Çünkü bunu söylemek çok daha net olmayı, çok daha somut ve pozitif bir ajandayı ortaya koymayı gerektiriyor.
o her zaman öyleydi.